Merhaba, ben şunlardan almıştım. Bunlardan askılık. Bunların yanında böyle şeyler veriyorlardı. Yani yapışkan veriyorlardı şöyle. Ben bu yapışkanları stickerlarıma, yani sticker olmayan stickerlarıma yapıştırmaya karar verdim. Nasıl mı? Şunlara böyle. Bence bir deneyelim. Şöyle iki tane aldım. Evet, şimdi bunları keseceğiz. Hızlan. Hızlı. Ay takıldı, bir dakika. Şöyle yaptım, gözüküyor. Hı, çıkartalım, bir yere yapıştıracağım. Bakalım yapışıyor mu? Veya sağlam mı? Sağlam, bakın. Çok da güzel oluyor, evet. Bu arada böyle yapıyoruz. Hepsini yapayım. Arkadaşlar hepsini kestim. Böyle oldu bakın. Başı bir tanesi. Bakın. Şöyle açılıyor. Şu an gösteremiyorum. Ama sticker yaptığımda bunlar bana çok lazım olacak. Bay bay. Bu pakette böyle.
Bunlara şahit olmasını isterim.